Geçen ay yapılan ankette, eee, güzellik sıralamasında birinci oldunuz.
Öyle mi?
Evet.
Ay, teşekkür ederim. <laughs> Bilmiyordum, benim haberim yoktu.
<chuckles> Ne neler söylemek istersiniz bunun için?
Vallahi çok teşekkür ederim. Yani, çok güzel, eee, insanların böyle düşünmesi. Eee, yani çok hoşuma gitti. Vallahi hiç haberim yoktu. Şu an senden duydum.
Büyük ihtimalle projeden dolayı diyelim.
Evet, olabilir.
Eee, hemen projeye dönmek istiyorum. Nasıl bir serüven, nasıl ilerliyor sizin için?
Vallahi her, eee, bölüm, eee, finali sezon finali gibi başka bir olaya, başka bir, eee, maceraya kapı açıyor. Gerçekten ben de merakla okuyorum her geldiğinde. Eee, şimdi önümüzdeki bölümler de aynı şekilde bir sürü sürpriz yaşanacak ama hani çok da fazla bilgi vermeyeyim. Sadece hani sette gerçekten çok mutlu ve çok motive çalışıyoruz. Eee, dolayısıyla gelen her hikâyeyi, eee, böyle heyecanla canlandırıyoruz.
Hemen o zaman partneriniz Akın Bey'e de ayrı bir başlık açmak istesek neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Ya, Akın çok enerjik, çok çalışkan biri. Eee, çok uyumlu ve keyifli çalışıyoruz gerçekten. Eee, bütün oyuncu arkadaşlarım için de aynısını söyleyebilirim. O yüzden çok şanslı ve iyi hissediyorum onlarla olduğum için her gün.
Dizide bir sahne vardı, çok fazla konuşuldu. İnanılmaz sarsıcıydı. Neler yaşadık mezarlık sahnesi.
Hangisi? Eee, ha, şey, eee, sonuncu sonuncu mu?
Evet, evet, evet.
Evet, yani, şey, eee, gerçekten çok çalıştığımız, yorulduğumuz bir gündü. Eee, çok duygu yoğunluğu da yüksek sahnelerdi. Eee, ama tabii sonucunu görünce insan değdiğini görüyor gerçekten. Eee, keyifle izliyorum ben de.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hemen